Selam arkadaşlar, ben oyuncubabam. Arkadaşlar bugün sizlere yine güzel bir Pokemon tarzı oyunla birlikte karşınızdayız. Arkadaşlar oyunumuzun adı Kaby Arena. Arkadaşlar bu oyunda diğer oyunlar gibi Pokemon'larınızı geliştirme, haritada ilerleme ve arenada kapışma oyunu. Yalnız arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum ki e, oyuna mobilden başlamak isteyen arkadaşlar için sesleniyorum. Arkadaşlar önce oyunu P C'de açın, MetaMask'ınızı bağlayın ve e-mailinizi tanımladıktan sonra arkadaşlar mobilinize kurun oyunu. Kaby Arena oyununu arkadaşlar e, çok kolay bir oyun. Fakat başlarda e, bölümü geçmekte zorlanacaksınız, level kasmakta zorlanacaksınız, onu söyleyeyim. Şimdi belli başlı kahramanlarımız var. dört tane kahraman veriyor bize. Şu an bu level altı seviyesinde gördüğünüz gibi. En fazla ona kadar geliyor. Sonra yıldız almaya başlıyor arkadaşlar. Ve daha sonra tekrar levellere devam ediyor. Ee, skill'leri var. Belli skill'leri burada gösteriyor. Atağı yüzde iki yüz vuruyor falan gibi. Upgrade bölümü var arkadaşlar. Onun haricinde arkadaşlar item verme olayı var. Burada gördüğünüz gibi e, belli itemleri var. Inventory'si var. P V P bölümü var. Rakip buluyorsunuz arkadaşlar. Bulduğunuz rakiple birlikte kapışıyorsunuz. Başlangıçta bir seviye e, Pokemon'lu rakiplerle karşılaşırsanız daha kolay seviye atlarsınız arkadaşlar. E, bununla ilgili arkadaşlar e, söyleyeceğim bu kadar. Oyun gayet eğlenceli bir oyun. E, oyunun yaklaşık arkadaşlar şu anki değeri sıfır nokta sıfır sıfır üçe yakın diyebilirim. sıfır nokta sıfır sıfır yirmi yedi dolar civarında. Ee, bu oyun arkadaşlar sabır isteyen bir oyun. Öyle bir anda e, token kasmayı beklemeyin. Gerçekten zor bir oyun ama e, bir o kadar da eğlenceli. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Oyunun bölümleri var bu şekilde gördüğünüz gibi. Haritada ilerliyorsunuz, yıldızları topluyorsunuz. Otomatik oynama bölümü de var arkadaşlar. İsterseniz kendisi de oynayabiliyor. Easy ve normali var. Easy'den başlayacaksınız. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar Pokemon'ların bunlar. Eğer arkadaşlar bu şekilde verilirse size, size tavsiyem fili en sona koymanız. Çünkü fil takım arkadaşlarına can arttırıyor. E, skill'ler ona göre verilmiş arkadaşlar. Fil olan e, takıma can verdiği için en arkaya alınmanı tavsiye ederim arkadaşlar.
Start P V E dediğiniz zaman da burada üç seviyeye kadar hızını arttırabiliyorsunuz. Ve play'e bastığınız zaman otomatik skill'leri vuruyor arkadaşlar. Sizin bir şey yapmanız gere-, gerek yok. Yapmazsanız direkt Pokemon'a tıklayıp skill'inizi seçip o şekilde de saldırabilirsiniz. Yapmazsanız arkadaşlar skill'inizi seçersiniz, Pokemon'u seçer ve ona göre saldırırsınız. Size kalmış bir stratejisi var. Oyun gayet güzel arkadaşlar. Oynamanızı tavsiye ederim. Eğlenceli bir oyun. İzlemesi de güzel yani o kadar sıkmıyor açıkçası. Diğer, e, çakma Pokemon oyunlarına nazaran bu biraz daha eğlenceli. Bununla ilgili diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Merak ettiğinizi lütfen yorumlara yazın, cevaplandırmaya çalışacağım. Ee, aynı zamanda bu tür videoların devamı için kanalımıza like atıp abone olursanız sevinirim arkadaşlar. En güzel günler sizlerin olsun arkadaşlar. Esen kalın, hoşça kalın arkadaşlar.